Hayrola Düttüt?
Moralim bozuk.
He, müşterin hazır. Celal abiyi gör. Hadi gene iyisin.
Çok mu gördün? Biraz da biz çalışalım. Otura otura küflendik.
Bu memlekette karı olacaksın Arif. Millet parayı bunlara döküyor. Sanat manat hikaye.
Hıyara bak. Bir içkiye bizi sabaha kadar tutuklayacak. Ben burada ağlama duvarı mıyım ulan? Kafayı bulmuş hayatını anlatıyor. Kamyoncuymuş. Çıktı mı beş kızla birden çıkarmış.
Şşt, yavaş be hop hop.
Aman al! Paran yoksa ben ısmarlayayım.
Büyük karısın Mehtap. Yağ yapıyorum sanma. Şunların içinde en çok seni seviyorum.
Ulan Düttü, sen de hep laftasın ha. Seversin de ne oldu? Bir yemeğe mi götürdün? Bir bok mu aldın?
Şu şarkıların piyasaya bir çıksın, sen düttütü o zaman gör. Ulan seni beş yıldızlı otellerin kral dairelerinde yaşatırım ben. Dinledin mi son şarkımı? Gözyaşım, gözyaşım, gözyaşı bu arkadaşım. Gözyaşım, gözyaşım, gözyaşı bu arkadaşım. Niye derler erkekler ağlamazmış? Yeter çektirme bana bu acıyı. Niye derler erkekler ağlamazmış? Yeter çektirme bana bu acıyı. Patlamaz mı bu ha?
Güzel vallahi.
Mehtap be. Bak herife yüz vermedin sarhoş oldu.
Tut gibiydi zaten pezevenk.
Mehtap, bana biraz para verebilir misin kız? Borç.
Zil misin ulan?
Bildiğin gibi değil.
Ne kadar?
300-400.
Hasiktir. Çocuğumun ölüsünü öpeyim yok.
Yemin etme.
Bir yüzlüğüm vardı. Onu da annem kesti. Kömür parası. Oğlan yuvada biliyorsun. Para istiyorlar.
Bırak anlatma. Babası ne yapıyor?
Onun ağzına sıçayım. Erkek mi o?
Tamam tamam, sormadım.
Ben bugün eve gelmiyorum Rıfat, merak etmesinler. Sen giderken 4 tane ekmek al da bırakıver onlara.
Bir numaram mı var?
Var ya, büyük numara. Gündüz işine başlıyorum.
Hı. Ne işiymiş o?
Bilmiyorum ki Rıfat. Borçlandırdı ya bizi pezevenk, şimdi esir gibi kullanacak. Kıymetini bilene para makinesi bu iş diyor ama...
Ya bakarsın öyledir.
İnşallah.
Vallahi bulsam ben de ikinci bir iş yapacağım.
Tamam oğlum, çalışalım. Bir şey demedik. Para kazanmak lazım. Onu biliyoruz, eyvallah. Ama böyle...
Aferin.
Dondum be Osman abi.
Biraz donacaksın aslanım. Öyle sıcak köşelerde oturup füy füy düdük öttürmeye benzemez bu. Heh, tanıştırayım. Hamdi Bey, eniştem Mehmet.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi Mehmet, mesele şu. Hamdi Bey bugün bizim bakanlıkta odacılığa başlıyor Allah'ın izniyle. Memur oluyor da bizim gibi anlayacağın. Kendisinin şu köşede çakmak tezgahı, çakmaklara gaz dolduracak.
Çakmak?
Ankara'nın en işlek yerinde. Sabah 8, akşam 6. Nasıl? İşine geliyor mu?
Vallahi günde 10.000'e para demezsin.
Duyuyor mu? Haftada 5 gün. Cumartesi pazar kendisi çalışacak.
Ben bu dükkanı kolay kolay kimseye emanet etmem. Arada Osman Bey var da.
Eksik olmayın.
Gördün mü bak? İşinin kıymetini bil. Çalış. İşine sahip ol. Tamam mı?
Tamam da Osman abi, yapabilir miyim dersin?
Ne varmış yapamayacak be? İki fıs fıs tamam.
Çakmak taşları.
Anladım.
Gazı doldurduktan sonra bununla fırçalarsın.
Fırçaları.
Tam doldurma sakın.
Olur doldurma.
Böyle yapar, bir çakarsın. Müşteri fazla bile doldurdu der.
Anladım.
Tamir için çakmak bırakırlarsa yarın veririz de.
Olur öyle derim.
Bozuk paralar da burada. Gaz doldurmaya 200, çakmak taşı 20 lira. O kendiliğinden 250'yi bulur zaten.
Anladım.
İşte, hepsi bu kadar. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
<laughs> Aslandır benim eniştem. Sen de şanslısın Hamdi Bey. Pırlanta gibi namuslu bir adam buldun. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz Osman abi.
Bak şimdi Hamdi Bey, sakın yanlış anlama.
Estağfurullah.
16 yıllık odacı olaraktan konuşuyorum.
Ne dersen o olacak Osman Bey.
Bir kere bu meslekte kendini hiç belli etmeyeceğin. Hangi partiyi tutuyorsun, hangi fikrin adamısın, kim ne derse desin karışmayacaksın. Tahriklere kapılmayacaksın.
Anladım Osman Bey.
Ben tamı tamına 9 bakan, 25 genel müdür, 42 müsteşar gördüm şu 16 yılda. Biri gelir, öteki gider. Hiçbirine kulağı asma.
Tabii bana ne?
Bir kere bu meslekte rengini hiç belli etmeyeceksin. Sosyal demokratlar başa geçti, sen de demokratsın. Liberaller miktar oldu.
Ben de liberalim.
İşte bu kadar.
Şuna bir bakar mısın?
Nesi var bunun?
Ben ne bileyim kardeşim, bak işte yanmıyor. Oradan değil, böyle.
Ha. <laughs> Gazı bitmiş.
Doldursana.
200 liradır.
Biliyorum.
Nereden açılıyor bu?
Oo, sen ne biçim çakmakçısın yahu, onu da biz mi göstereceğiz? İşte şuradan açılır. Tornavidan yok mu?
Olmaz mı canım?
Düştü mü?
Nereye gitti o ya?
Bul şunu be kardeşim, bul, işimiz var.
Buluruz canım. Nereye gidecek? Buralardadır.
Bak şimdi başımıza gelene. Şu aksiliğe bak ulan. Hep beni bulur. 15 dakika sonra kalemde olmam lazım. İmzayı alamazsam yandım. 3 gün daha buradayım.
Heh, buldum.
Hadi kardeşim, hadi doldur şunu. Bakanlıkta hayati bir işim var.
Hemen.
Tamam tamam. Ver üstünü.
Bozuk yok muydu?
Memlekette bozuk para mı kaldı?
Öyle vallahi. Buyur.
Sağ ol.
Bereket versin. Ulan bak yine unuttum. Gazı doldurduktan sonra fırçala dedi adam.
Salepçi, sıcak.
Salepçi.
Doldurayım mı?
Doldur, doldur bakalım. İçimiz ısınsın. Donduk.
Sen burada yeni misin?
Öyle sayılır.
Başka biri oturdu burada da ondan sordum.
Hamdi Bey, o bugün memur oldu. Bakanlıkta odacı.
Odacı mı? İyi iş yapmış, 2 yıla kalmaz köşeyi döner.
Amma sıcakmış ha. Şimdiki çakmaklar da amma antika ha.
Beğenmedin mi hemşerim? O kimin çakmağı biliyor musun?
Nereden bileyim ya? Müneccim miyim ben?
Bizim müdür beyin.
Belli, ağır çakmak.
Bizim parayla en azından 500 bini var.
Ne? Ayda kaç lira alıyor senin müdür?
Hediye geldi.
Sen şuna rüşvet desene.